Bahar aylarının geldiği bir dönemde ilimizin güzel bir hareketlilikle, güzel bir bereketle e, sezona başlaması için e, burada bulunan Hazirun'la birlikte e, güzel bir faaliyetin e, planlamasını gerçekleştirdik. Malumlarınız olduğu üzere e, önümüzdeki hafta on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın olduğu haftaya giriyoruz. E, bu vesileyle e, gençlerimizi unutmamız mümkün değildir. Bayram törenine ek olarak e, bir gençlik festivaliyle e, Bitlis'teki ve bütün ilçelerimizdeki elbette gençlerimizi e, teknolojiyle, bilimle, sanatla, kültürle e, hemhal olacakları, o konuda ilgilerini işte cezbedecek e, bir takım faaliyetler planladık. Gençlik Festivalimiz üç gün sürecek. on dokuz, yirmi, yirmi bir Mayıs tarihlerinde. E, altmış çadırda üç D yazıcılar, robotik kodlamalar, insansız denizaltı gibi, işte AFAD'ın, emniyetin, jandarmanın e, çeşitli etkinlik tırları e, yer alacak, simülasyon tırları yer alacak, deney yap atölyeleri olacak. E, ek olarak yine on dokuz Mayıs'ta saat on üçte birlikte açılışını yapacağımız Bitlis Kitap Fuarı'nda e, birlikte inşallah e, ziyaret edeceğiz sizlerle. E, kitap fuarımız yedi gün sürecek. Yani on dokuz Mayıs'ta başlıyor, yirmi beş Mayıs'a kadar e, yedi gün boyunca devam edecek. E, dokuz popüler yazar olmak üzere yüzün üzerinde yazarın e, ve e, yüz yirmi civarında yayın evinin e, olduğu e, bir kitap fuarımızda hemen aynı alanda e, inşallah e, biz e, kıymetli Bitlisli hemşerilerimizin hizmetinde olacak. E, Mevlana Parkı ve Valilik e, Arka Bahçe'de Ersan Camii e, etrafında gerçekleşecek bu etkinliklerimiz. E, dediğim gibi e, önemli yazarlarımızın Hayati İnanç gibi, Nurullah Genç gibi, Hatice Kübra Tongar gibi, Tufan Gündüz gibi, e, Şule Köklü gibi e, birçok yazarımızın e, da yer alacağı ve imza günleri düzenleyecekleri bu güzel etkinliklerde inşallah hem Gençlik Festivalimizde hem Kitap Fuarımızda bütün Bitlisli hemşerilerimizi bekliyoruz. Üniversitemizi, öğrencilerimizi, öğretim üyelerimizi aynı şekilde bekliyoruz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.